Arkadaşlar merhaba. İslam felsefesi ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle ilk İslam filozofu Kindi'nin Üzüntüyü Yenmenin Çareleri başlıklı risalesinin 3. müzakeresindeyiz. Hatırlayacağınız üzere ilk müzakeremizde üzüntünün tanımını yapmıştık. İkinci müzakeremizde fiziksel gerçeklikle insanın mutluluğunun ve üzüntüsünün ilişkisini irdelemiştik. Bugünkü müzakeremizde de alışkanlıkların kişinin psikolojik durumuna olan etkisini sizlerle Kindi merkezli paylaşacağız. Şimdi alışkanlık insan hayatında niçin önemli ya da alışkanlık insanın mutluluğuna ya da üzüntüsüne neden etki eder? Bu sorular üzerinden başlamamız lazım. Şimdi alışkanlık ne? Alışkanlık bir eylemi ve bir durum karşısındaki tutumumuzu her zaman yaptığımız üzere aynı şekilde devam ettirmek diyebileceğimiz bir yaklaşım biçimi. Ve bu önceden sürekli olarak yapılıp denendiği için kişi tarafından riskleri ya da kendisine getirileri hesap edildiğinden daha tercih edilir bir durum haline geliyor. Fakat alışkanlıklar da insanda olumlu alışkanlıklar ya da olumsuz alışkanlıklar şeklinde iki kısma ayrılabilecek bir çerçeveye sahip. Peki alışkanlıklar nereden geliyor? Alışkanlıklar aslında çocukluktan itibaren başlıyor. İnsanın gençlik dönemi ve ihtiyarlık çağına kadar devam ettirdiği bir süreci işaret ediyor. Ve alışkanlıkların değiştirilmesi de bir o kadar zor. Şimdi bu noktada size bir soru sormak istiyorum. Sizin hayatınızda alışkanlıklarınızı değiştirebildiğiniz bir durum söz konusu oldu mu? Çünkü insan hayatındaki en zor şey kendisini değiştirmesi. Yani bizler hayatımızda değişiklik yapabiliyor muyuz? Özellikle alıştığımız şeyleri farklı bir noktaya, farklı bir şekilde yapmaya dönüştürebiliyor muyuz? Bununla ilgili kendi tecrübelerinizi paylaşırsanız bu konudaki katkınız için teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar Kindi alışkanlıkları nasıl yorumluyor? Burada aslında esas olan yine nefsin bilinmesi. Yani nefsin özellikleri vardı biliyorsunuz. Şehvet gücü var, öfke gücü var, bir de akıl gücü var. Eğer kişi alışkanlıklarını şehvet ve öfke gücü üzerinden kurgularsa aslında olumsuz örnekleri hayatına aktaracak ve bu olumsuz örnekler yaşamını değiştirmeye, sürekli olarak olumsuzluklara sevk etmeye devam edecek. Peki akıl yönünde alışkanlıklarını geliştirirse ne olur? İşte o zaman bu şehvet, öfke ve akıl çerçevesindeki hareketlerin hepsi belli bir dengede olacağı için onun yaşam kalitesini ve hayata bakışını değiştireceği için farklı bir noktaya getirecektir. Şimdi aslında alışkanlıkla ilgili temel alışkanlıklar şuradan başlıyor. İlk olarak çocukluk döneminden itibaren yeme, içme ve beslenme alışkanlığımız bizim fiziksel olarak, ruhsal olarak aslında hayatımızda belirliyor. Neden? Çünkü insan beslenme tarzıyla aslında sağlığını, psikolojik durumunu ve hayatını belirliyor.
Çünkü ilk başlarda çocukluk döneminde çok da farkına varmasa da ileriki yaşlarda o beslenme tarzının getirdiği yükler öncelikle fiziksel açıdan bedenine, sonrasında ise psikolojik durumuna etki edecek, yaşam kalitesini düşürebilecek bir hale dönüşüyor. Onun için ilk başta yapılması gereken şey şu: sağlıklı beslenme dediğimiz temel unsurları çocukluktan itibaren insanımıza kazandırmamız lazım. Bu noktada sadece bizim kararlılığımız da bazen yeterli olmuyor. Neden? Çünkü maddi durumunda buna uygun olması gerekiyor. Dikkat ederseniz sağlıksız ürünler her yerde çok yaygın ve reklamı da çok fazla yapılarak insanlara ulaştırılıyor. Sağlıklı ve nitelikli ürünler ise tüketiciye hem pahalılık açısından hem de sunum açısından ulaştırılamayabiliyor. Bu nedenle ilk baştan itibaren, çocukluk dönemimizden itibaren sağlıklı beslenmeye, tükettiğimiz gıdaların içeriğine bakmaya ve yaşam kalitemizi her daim iyi tutmaya özen göstermemiz lazım. İkinci bir olay, yani fiziksel durumla ilgili ikinci bir husus da egzersiz yapmak arkadaşlar. Bu konuda en az 15 dakika bir egzersiz, kültür fizik hareketleri ya da yürüyüş yapabilirsek aslında ileriye dönük olarak kendimizi hem fiziksel açıdan hem de psikolojik açıdan mutluluğa hazırlamış ve mutluluğumuzun devamını korumuş oluruz. Şimdi burada psikolojik açıdan da insanın yaşamda dikkat etmesi gereken şeyler olduğunu görüyoruz. Bir kere önceki müzakeremizde söylediğimiz değişkenler aleminde kaybedilecek şeylerle ilgili hassasiyetlerini onlara uygun bir şekilde geliştirmesi gerekiyor. Yani kişi maddi açıdan işte bir takım isteklerinin gerçekleşmesi ya da gerçekleşmemesi açısından çok büyük üzüntülere kapılmak yerine kendini entelektüel olarak geliştirip hayata değer katacak şeyleri kazanmak ve insanlara karşı, hayata karşı bu pozitif bakış açısıyla, entelektüel birikimiyle kendisinden çalınamayacak, alınamayacak olan o altyapısıyla katkı vermesi gerekiyor. Burada da işte insan sanatla, edebiyatla ve felsefeyle uğraştıkça bu yönü kazanıyor. Neden? Çünkü insan eğer iyi bir şeyi, güzel bir şeyi, hayata değer katan bir şeyi görürse bundan etkileniyor. Ama insanımıza biz bunları göstermezsek hayatın içerisindeki iyilikleri, güzellikleri, doğru davranışları göremiyor. Dikkat ederseniz insanlar iyiyi takdir etmek, güzeli takdir etmek ve güzelin ortaya çıkması için hep beraber bir çalışma içerisinde bulmak gibi bir kaygı içerisinde çoğu zaman olmuyor. Halbuki ne kadar çok biz çocuklarımıza, gençlerimize, insanımıza iyiyi, güzeli ve doğruyu gösterip bunların nasıl elde edildiğine dair zihinlerinde bir yol ve yöntem ortaya koyabilirsek ancak o zaman aslında eğitimi gerçekleştirmiş oluyoruz. Mesela o kadar yoğun eğitim veriyoruz.
12 yıl orta öğretimi bitirdikten sonra üniversitede dahil olmak üzere yaklaşık 16 yıl bir eğitim alıyor insanlar. Fakat tüm bu eğitimlerin sonucunda insan öncelikle kendi iç barışını sağlama, sonra dışa dönük olarak sevgi ve saygınlık açısından toplumda belli bir konuma gelme, onun dışında da en önemlisi kendini gerçekleştirme dediğimiz o nitelikli insan noktasına ulaşmada başarılı olamayabiliyor. Onun için eğitimin amacı o değişikliği gerçekleştirecek bilişsel durumu sağlamak olmalı ve bunu sağlayacak olan şey de öğretime dayalı yaptığımız o bilgilendirmelerin yanında bu bilgilerin nasıl kullanılacağını, dış dünyaya estetik olarak, güzel olarak, iyi olarak nasıl aktarılacağının, kırmadan, dökmeden yanlışların ortadan kaldırılacağı, iyilik ve güzelliğin yaygınlaştırılacağı bir iklimin, ortamın nasıl oluşturulacağına dair bir çerçeve çizmemiz gerekiyor. Ve ayrıca alışkanlıklar arasında mesela bu kendimizi geliştirmemizle ilgili bir durumdu. Bir de kötü alışkanlıklarımız olabilir. Yani beğenmediğimiz, kendimizde değiştirmesini istediğimiz fakat değiştiremediğimiz. Peki bu noktada ne yapacağız? Bunu kabulleneceğiz mi? Bunu kabullenmek yerine aşama aşama işte o demin dediğimiz o nitelikli davranışları sergileyerek, ayrıca sorunu tespit ederek ve bu sorunun üzerine giderek bu alışkanlıklarımızı değiştirebileceğimizi söylüyor. Şimdi İbn-i Bace'nin Tedbir-ül Mütevahhid adlı eserinden hareketle biz tedbir kavramını hep anlatıyoruz, açıklıyoruz. Bu noktada alışkanlığın değiştirilmesinde birden alışkanlığı bırakmak da bazen geri tepebiliyor. Ne yapılması lazım? Alışkanlığın niçin kötü olduğunun kendimiz tarafından sorgulanması, tespit edilmesi, sonrasında da bu alışkanlığın nasıl değiştirileceğine dair bir tedrici sürecin ortaya konması gerekiyor. İşte bu tedrici sürecin adı tedbir de olabilir. Neden? Çünkü tedbir insanın bir takım şeyleri düzenli bir şekilde amaca yönelik ve sürekli olarak yapmasından oluşuyordu. Eğer bizler bu konuda ani bir karar değişikliğiyle alışkanlığımızı bırakırsak belki bu da yine iş dünyamızda farklı bir etki oluşturabilecektir. Onun için yapılması gereken ani bir karar değişikliğini aşama aşama gerçekleştirerek o alışkanlıkla olan aramızdaki bağı kırmaktır. Şimdi bazı insanlar şöyle söylüyor. İnsanlar işte kötü alışkanlıklarını bastırmalıdırlar. İnsanın kötü yönlerini bastırması aslında onu bilinç altında geriye itmesi anlamına geliyor. Halbuki geriye itmek yerine onu yüzeyde çözerek, tedrici olarak onunla ilişkisini azaltarak zihnin arka plana gitmesini engellemesi lazım. Bu da bastırma, baskı ya da kendini zorlamadan ziyade aşama aşama değiştirme şeklinde olması lazım. İşte bizde bu değişim Değiştirme şeklinde olursa o ettirgen ya da zorlayıcı tavır insanların bu konuda iç dünyalarını yaralayabiliyor ve bu alışkanlıklar daha sonra başka bir noktada ortaya çıkabiliyor. Onun için alışkanlığı düzeltmenin yolu sorunun farkına varmak, bu sorunu çözmek noktasında ne tür önlemler alması gerektiğini bilmek, sonra eyleme geçerek bunları aşama aşama değiştirmek. Şimdi insan bir takım şeyleri yapmak isteyebilir, bir takım şeyleri de yapmamak isteyebilir. İkisinde de geçerli bir şey. Yapmak istediklerimizi aşama aşama arttırıp, yapmak istemediklerimizi de aşama aşama bırakarak bunlardan zaman içerisinde, süreç içerisinde kurtulabiliriz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi biz alışkanlıklarımızı eğer güzel alışkanlıklarsa bunları devam ettirmek, paylaşmak, iyiliği ve güzelliği yaymak. Eğer kötü alışkanlıklarsa bunlardan kurtulmak ve bunların üzerimizdeki etkisini en aza indirgemek zorundayız. Bu noktada şuna da değinmek istiyorum. İnsanların çoğu aslında kötü davranışları, iyi davranışları biliyor. Fakat bunları yapma noktasında irade gösteremediği için iyi davranışlardan uzak kalıyor, kötü davranışları da yapıyor. Peki ne yapılması lazım? İşte biz bu farkındalığımızı, yani akıl ve iradenin ortaya koyduğu farkındalığı eylemsel alana taşımak. Eylemsel alana taşımak da gittikçe zor olabiliyor. Neden? Çünkü toplumsal açıdan da bizi değerlendiren, kritize eden durumlar da olabiliyor. Yani başka insanların bizim davranışlarımızda belirleyici, baskı unsuru ya da değiştirici etkilerinin olması da bizim kendimiz olmamıza bazen imkan veremeyebiliyor. Onun için ben hep onu söylüyorum. İnsanların dış gerçeklikten ziyade öncelikle iç tutarlılığı yakalamaları, iç tutarlılığı yakaladıktan sonra da dış gerçekliği ona göre belirlemeleri mutlulukları açısından önemli arkadaşlar. Sürekli olarak size negatif etki yapan, sürekli olarak sizin başarı durumunuzda önünüze bir engel gibi görünen, sizin her mutluluğunuzda bir bariyer gibi karşınıza çıkan insanlar maalesef üzüntü oluşmasına da sebep olabiliyor. Ne yapılması lazım? İnsanları da, etrafımızdaki insanları da bu noktada seçebiliriz. Yani negatif davranışları, olumsuz davranışları, kötü davranışları ortaya koyan insanlardan ve bu negatifliği yayan insanlardan mümkün olduğu mertebede uzak durabilirsek aslında kendimizi de değiştirmeye de başlamış oluruz. Ve en önemli şey neydi burada da? Hayır kelimesini kullanabilmek. Yani bunu da bir alışkanlık haline getirelim. İstemediğimiz, sevmediğimiz, beğenmediğimiz bir yerde usul ve üslup çerçevesinde bunu istemediğimizi, beğenmediğimizi ve sevmediğimizi söylemeliyiz. Gördüğünüz üzere alışkanlık insanın yeme içmesinden fiziksel hareketlerine, fiziksel hareketlerinden diğer insanlarla ilişkisine, diğer insanlarla ilişkisinden hayata verdiği anlama kadar etki eden çok geniş bir alana karşılık geliyor. Onun için de bizim alışkanlıklarımızı tespit edip bunların iyiye ve güzele yönelmesini, kötü ve bizi huzursuz eden şeylerden de uzak durmamız noktasında özellikle önemli olduğunu, üzüntü noktasında önemli ve temel bir yere işaret ettiğini görüyoruz. Ve burada da akıl ve iradenin yine merkezi konumunu vurgulayarak bugünkü müzakeremizi bitireceğim. Gelecek müzakeremizde ruh sağlığının önemine değineceğiz. Sizler de üzüntü ve alışkanlık ilişkisine dair görüş ve önerilerinizi yorum bölümüne atarsanız şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.